Bölüm 1. Kendini iyi hissetmenin gücü. Fiziksel olmayan boyuttan Abraham'a seslendik ve işte size söylüyoruz. Tabii ki sizler fiziksel olmayan bir boyuttan gelmekte olduğunuzu anlamalısınız. Zira birbirimizden çok farklı değilizdir. Fiziksel dünyanız fiziksel olmayanın yansımasından ileri gelir. Esasında siz ve sizin fiziksel dünyanız fiziksel olmayanın birer uzantısıdır. Fiziksel olmayan bu krallıkta dile ihtiyaç duymadığımız gibi kelimeleri de kullanmayız. Birbirimizle mükemmel bir iletişim kurabiliyor olsak da konuşmamızı sağlayacak dilimiz, duymamızı sağlayacak kulağımız yoktur. Fiziksel olmayan dilimiz bir tür titreşimdir ve fiziksel olmayan topluluklarımız ya da ailelerimiz niyet unsurlarıdır. Bir diğer deyişle kendimizin ne olduğunu ve amaçlı olarak bir araya getirilmiş gibi görünen diğerlerini etkileşimsel olarak sunarız. Birçoğunuz bunun böyle olduğunu unutmuş olsanız da bu durum sizin fiziksel dünyanız için de geçerlidir. Abraham fiziksel uzantılarımızla size her şeyi kapsayan evrensel kanunları anımsatmaktaki güçlü niyetimizle doğal olarak bir araya getirilmiş fiziksel olmayan varlıkların bir parçasıdır. Niyetimiz size kaynak enerjinin bir uzantısı, kutsanmış, sevilen varlıklar bu fiziksel zaman-mekan gerçekliğini keyifle oluşturmak için öne atıldığınızı hatırlamada yardımcı olmaktır. Fiziksel odaklı olan her şeyin fiziksel olmayan karşıtları vardır. Bu durumda bir istisna söz konusu değildir. Fiziksel odaklı her şey fiziksel olmayanı genişçe kavrayabilme özelliğine sahiptir. Bu durumda bir istisna söz konusu değildir. Fakat birçok fiziksel varlığın dikkati gezegenimizin fiziksel doğası nedeniyle öylesine dağılmıştır ki kendi öz kaynağınızla olan net bağlantınıza doğru güçlü direnişler geliştirirsiniz. Amacımız bu bağlantıyı hatırlamak isteyenlere yardımcı olmaktır. Bütün insanlık fiziksel olmayanla net bir iletişim sağlarken birçoğu bunun bilincinde değildir. Genellikle de bunun mümkün olduğunun farkında olduğunuz zaman bile düşünce alışkanlıklarınızı yeteneğinizin bilinçli etkileşimini engelleyen dirençler olarak tutarsınız. Yine de zaman zaman bir iletişim bulvarı açılır ve algılarımızı onu alabilecek ve dönüştürebilecek kişiye etkileşimsel olarak ulaştırırız. Esther aracılığıyla olanlar da tam anlamıyla bu şekildedir. Bildiklerimizi titreşimsel radyo sinyalleri olarak algıladıklarınıza benzer bir yolla sunarız ve Esther bu titreşimleri alarak onları fiziksel dünyaya eşdeğer bir hale dönüştürür. Bildiklerimizi sizlere bu şekilde ve bu zamanda önerebilmenin keyfi ve hazzını dile getirebilmemizi sağlayacak yeterli oranda fiziksel sözcük yoktur. Şu anda hemen şu dakikada bulunduğunuz yerden memnuniyet duymanız en büyük arzumuzdur.
Nerede olduğunuz önemli değildir. Eğer olmak istediğiniz yerden çok daha uzak bir yerde duruyorsanız bu sözlerin size ne denli yabancı geliyor olduğunu anlamalıyız. Fakat ne olduğu önemli değil. Kendinizi şu anda iyi hissetmenin gücünü anladığınız an herhangi bir varoluşa, sağlık durumuna, refaha ya da arzu ettiğiniz herhangi bir başka duruma ulaşmanın anahtarını elinizde tutuyor olacaksınız ki bu da sizlere mutlak önerimizdir. Bu sayfalar kendinize ve çevrenizdekilere karşı daha iyi bir anlayış geliştirebilmeniz için özel olarak yazılmıştır ve bir kısmını faydalı bulabilirsiniz. Fakat kelimeler gerçekten de öğretmezler. En doğru bilgiyi kendi yaşam deneyimlerinizden elde edersiniz ve yaşamdan deneyim ve bilgi elde etmeye devam ederken hayatınız yalnızca bunlardan ibaret değildir. Bu memnuniyet, tatminkarlık ve haz ile alakalıdır. Yaşamınız gerçekte kim olduğunuzun süregelen bir anlatısıdır. Yalnızca duymaya hazır olduklarınızı duyarsınız. Aynı zamanda aynı zaman diliminde sizin farkındalığınızın çeşitli seviyelerine hitap ediyoruz. Fakat sizler yalnızca almaya hazır olduklarınızı alıyorsunuz. Herkes bu kitaptan benzer çıkarımları elde etmeyecektir. Fakat bu kitabı her okuyuşunuz size fazladan bir şey daha kazandırır. Bu kitap onun gücünü anlayanlar tarafından birçok kez okunabilecek bir kitaptır. Fiziki varlıkların Tanrı ve gerçekte olan her şeyle olan ilişkilerini anlamalarında yardımcı olur. Bu öyle bir kitaptır ki okuduğunuz zaman gerçekte kim olduğunuzu, daha önce kim olduğunuzu, ne olacağınızı ve ne olmaya devam edeceğinizi anlamanızı sağlar. Bu kitap tüm bunları asla ve asla bir başkasına yaptırmayacağınızı anlamanızı kolaylaştırır. Geçmiş ve geleceğinizle olan ilişkinizi anlamanızda size yardımcı olur. Fakat daha da önemlisi size güç potansiyelinizin farkındalığını kazandırır. Nasıl kendi deneyiminizin yaratıcısı olduğunuzu ve neden bütün gücünüzün şimdi de gizli olduğunu öğreneceksiniz. Dahası bu kitap sizi duygusal koruma sisteminizi ve etkileşimsel eğilimlerinizi anlamaya götürür. Bu kitapta fiziksel olmayan yanınıza yeniden bağlanabilmenizi sağlayacak bir süreçler dizisi, arzu ettiğiniz herhangi bir şeyi elde etmede size yardımcı olacak süreçleri bulursunuz. Siz bu süreçleri uygularken ve zihniniz güçlü evrensel yasalara uyanırken yaşamdan aldığınız doğal lezzetler size geri dönecektir. Bölüm 2. Size verdiğimiz sözü tutuyoruz. Size kim olduğunuzu hatırlatıyoruz. Ne istediğinizi biliyor musunuz? Kendi deneyimlerinizin yaratıcısı olduğunuzu biliyor musunuz? Arzularınızın değişiminin keyfini çıkarıyor musunuz? Kalp atışlarınızı hızlandıran yeni arzuların tazeliğini hissediyor musunuz?
Eğer evet arzularımın değişiminin keyfini çıkarıyorum, arzu ettiğim birçok şeyi henüz bana gelmediği bu yerde beklerken kendimi harika hissediyorum diyen nadir insanlardan biriyseniz, o halde siz kim olduğunuzu ve fiziki yaşamın getirilerinin gerçekte ne hakkında olduğunu anlıyorsunuz. Fakat eğer pek çok insan gibi siz de doyuma ulaşmamış arzularınızdan dolayı mutsuzsanız, daha fazla para kazanıyor olmayı diliyor fakat kendinizi sürekli olarak yokluk içinde buluyorsanız, eğer iş durumunuzdan memnun değilsiniz fakat kendinizi çaresiz hissediyor ve hiçbir çıkış yolu göremiyorsanız, eğer ilişkileriniz tatmin edici değilse ya da hatırlayabildiğiniz sürece arzuladığınız hayalleriniz ulaşılmaz olmaya devam ediyorsa, eğer bedeniniz istediğiniz gibi olamıyor ve görünemiyorsa, o halde burada size sunmak isteyebileceğimiz oldukça önemli ve aynı zamanda anlaması kolay bazı şeyler vardır. Size bu bilgiyi vermek istiyoruz çünkü sizi arzu ettiklerinize götürecek olan yolu bulmanızı istiyoruz. Fakat arzu ettikleriniz listesinde olan her şeyi elde ettiğiniz zaman bile onun yerini alacak daha uzun ve daha geniş kapsamlı bir başka liste olacağını bildiğimizden bunun nedenlerimizin yalnızca bir kısmı olduğunu söyleyebiliriz. Öyleyse bu çabanın imkansız doğasını anladığımızdan dolayı bu kitap listenizdeki her şeyi size getirmek niyetiyle yazılmadı. Bu kitabı zihninizdeki gücü ve gerçekte kim olduğunuz olgusundan geçen kaçınılmaz başarıyı uyandırmak için yazıyoruz. Bu kitabı sizi iyimserliğinize, olumlu beklentilerinize ve artan keyiflerinize geri dönme konusunda desteklemek ve size olmayacağınız, yapamayacağınız, elde edemeyeceğiniz hiçbir şey olmadığını hatırlatmak için yazıyoruz. Bu kitabı yazıyoruz çünkü size tüm bunların sözünü verdik. Şimdi ise sizler bu kitabı elinizde tutuyorken kendi sözünüzde duruyorsunuz. Dediniz ki ben keyif içinde yaşayacağım. Dediniz ki diğer varlıkların arasında ben fiziksel zaman mekan gerçekliğine geçeceğim. Net ve belirgin bir bakış açısıyla yeni bir kimlik edineceğim. Kendimi bu bakış açısından görmeyi öğreneceğim ve bu açıdan görülmekten büyük bir keyif alacağım. Dediniz ki beni çevreleyen her şeyi gözlemleyeceğim ve gözlemlediklerime vereceğim tepki doğmak için gerekli değerli kişisel tercihlerime sebebiyet verecek. Dediniz ki tercihlerimin değerini bileceğim, bakış açımın değerini bileceğim. Sonra yine dediniz ki ve bu diğerlerinden de önemliydi, dünyanın kendi kararlarımdan çıkmasını sağlayan fiziksel olmayan enerji için kendi kişisel bakış açımın doğrultusunda yaratmış olduğum niyet ve düşüncelerimin değer ve gücünü her zaman hissedeceğim.
Biliyorsunuz ki sizin fiziksel doğumunuzdan evvel bu fiziksel bedene özel olarak odaklanmış kaynak enerjisisiniz ve yine biliyorsunuz ki olabileceğiniz fiziksel beden gelmekte olduğunuz bir parçasıdır. İşte o an bu kaynak enerjiyle olan sonsuz bağınızı anlarsınız. Dediniz ki kendimi fiziksel bedene, fiziksel zaman mekan gerçekliğine ulaştırmaktan keyif alacağım. Zira çevresel etkenler aslında ben olan güçlü enerjinin daha özel bir şeye odaklanmasını sağlayacak. Üstelik bu odak noktasının özel yanlarında ileriye dönük güçlü bir devinim ve haz olacak. Kim olduğunuzu biliyoruz. Öyleyse sizler bu mükemmel bedeni sizi oluşturan keyifli ve güçlü doğayı hatırlayarak geldiğiniz kaynağın görkemini her zaman hatırlamak isteyeceğinizi ve o kaynakla olan bağlarınızı asla kaybetmeyeceğinizi bilerek geldiniz. Pekala, şimdi kendinizi şu anda nasıl hissediyorsanız hissedin. O kaynakla olan bağınızı asla yitirmeyeceğinizi size hatırlatmak için buradayız. Aslında kendiniz olan o güçlü doğayı anımsamanıza yardımcı olmak, size bu güven dolu, keyifli, dikkatini her zaman bir mükemmel oluşa verme yollarını arayan ve aslında siz olana geri dönüşünüzde destek olmak için buradayız. Kim olduğunuzu bildiğimizden kim olduğunuzu hatırlamanız konusunda size kolayca yardımcı olacağız. Sizin geldiğiniz yerde olduğumuzdan nereden gelmiş olduğunuzu size kolayca anımsatacağız. Neyi arzuladığınızı bildiğimizden arzu ettiklerinize ulaşmada size kolayca kılavuzluk edeceğiz. Olamayacağınız, yapamayacağınız ya da elde edemeyeceğiniz hiçbir şey yoktur. Olamayacağınız, yapamayacağınız ya da elde edemeyeceğiniz hiçbir şey olmadığını size hatırlatmak ve tüm bunları elde etmede size destek olabilmek istiyoruz. Fakat siz sevememiş olsanız bile biz sizin şu anda bulunduğunuz noktayı seviyoruz. Çünkü yolculuğun olduğunuz yerden olmak istediğiniz yere doğru ne denli keyifli olabileceğini biliyoruz. Gücünüzü ve keyfinizi sizden alan, fiziksel yolculuğunuz boyunca edindiğiniz tüm o algıları geride bırakmada size yardımcı olmak ve sizin aslında kim olduğunuzun temelinde yatan güçlü algıları canlandırmada sizi desteklemek istiyoruz. Öyleyse rahatlayın ve kim olduğunuzu yeniden keşfetmede hızla akıp geçen bu yolculuğun tadını çıkarın. Bu kitabın sonuna vardığınızda kendinizi bizim sizi bildiğimiz gibi bilecek, bizim sizi sevdiğimiz gibi sevecek ve bizim sizin yaşamınızdan keyif aldığımız gibi sizin de keyif alacak olmanızı arzu ediyoruz.